Ratel Medya ve Luna Medya ortak organizatörlüğünde bu yıl ikincisi düzenlenen 2. Uluslararası Elmas Ödül Töreni, iş, sanat, medya ve cemiyet dünyasını muhteşem bir geceyle bir araya getirdi. Hilton İstanbul Bomonti Hotel'de düzenlenen törenin sunuculuğunu Burcu Esmersoy ve Yavuz Seçkin yaptı. Yılın en iyilerinin ödül aldığı 2. Uluslararası Elmas Ödül Töreni'nde, Demirören Medya birçok kategoride ödüle layık görüldü. Neler Oluyor Hayatta yılın aktüel haber programı, Gelinim Mutfakta yılın yarışma programı, Magazinde yılın magazin programı, Üç Kız Kardeş yılın dizisi, Merve Dinçkol da yılın kadın haber spikeri ödülünü aldı. Demet Akalın ve Öykü Gürman konserleriyle renklenen törende Kanal D'nin her cuma akşamı izleyici ile buluşan efsane dizisi Arka Sokaklar'ın yapım firması Erler Film'in sahibi Türker İnanoğlu, yılın dizi yapımcısı kategorisi ile ödüllendirildi, ödülü oğlu İlker İnanoğlu aldı. Salı akşamlarına damga vuran Üç Kız Kardeş romanının sahibi İclal Aydın da yılın kitap yazarı ödülüne layık görüldü.